Sence pembe bulut olur mu baba?
Olmaz mı Biricik? Olur tabii. Hatta o bulutlar kesin pembe çiçekler yağdırıyorlardır.
Olur mu canım öyle şey? Belki de olur. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Biricik. Nasılsınız? Ben iyiyim. Şimdi size biraz kendimi ve yeni hayatımı anlatacağım. Burası bizim koruyucu ailemle birlikte yaşadığımız ev. Aa, ama bir dakika. Siz koruyucu ailenin ne olduğunu biliyor musunuz? Ben de eskiden bilmiyordum ama sonra öğrendim. İsterseniz hemen anlatabilirim. Çocuklar genellikle aileleriyle bir arada yaşarlar. Ama her zaman bu böyle olmaz. Birlikte yaşayamadıkları durumlarda çocuk evinde ya da bir koruyucu ailenin yanında yaşarlar. Ben de koruyucu ailemin yanına gelmeden önce bir çocuk evinde yaşıyordum. Size eskiden yaşadığım çocuk evini göstereyim mi? Göstereyim, göstereyim. İşte geldik. Burası benim evimdi. Burada çok güzel günler geçirdim. Arkadaşlar edindim, oyunlar oynadım. Bazen çocuk evini çok özlüyorum. Mine abla bunun çok doğal olduğunu söylüyor. Özlemek, üzülmek, sevinmek hepsi doğal duygularmış. Doğru ya, siz Mine ablayı tanımıyorsunuz. Mine abla benim sosyal hizmet uzmanım. Koruyucu aile yanındaki bütün çocukların bir sosyal hizmet uzmanı var. Benimki de Mine abla. Biliyor musunuz? Koruyucu ailemle beni o tanıştırdı. Aynı bugün gibi güzel bir gündü. Ben küçücük bir kelebeğin peşinde koştururken şu kapıdan koruyucu annemle babam girdiler. Onları görünce ne yapacağımı bilemedim. Biraz şaşkındım. Biraz da utangaç. Ama Mine abla her çocuğun güvenli bir aile ortamında büyümesi gerektiğini söyledi. O yüzden bazı aileler çocuk evinde çocuklara koruyucu anne ve baba oluyorlarmış. Artık onlarla yaşayacakmışım. Onlar da heyecanla bugünü bekliyorlarmış. Eve ilk geldiğimde biraz korkmuştum. Aklımda bir sürü soru vardı. Anne ve babama alışabilir miyim? Beni sevecekler mi? Ben onları sevecek miyim? Çok endişeliydim. Mine abla bizi ziyarete geldiğinde merak ettiğim tüm sorulara cevap verdi. Üzülmek, korkmak, endişelenmek, merak etmek her çocuğun başına geliyormuş.
Hatta size bir sır vereyim mi? Büyükler de bu duyguları yaşıyorlarmış. Koruyucu babam beni ne kadar çok merak ettiklerini anlattı. Onlar da aile olacağımız için sevinmişler ve nasıl bir aile olacağımızı da çok merak etmişler. Ya onlara alışamazsam diye korkmuşlar. Birbirimizi tanıdıkça korkularımız azaldı. Şimdi çok daha mutluyuz. Mine abla hala ziyaretimize gelip nasıl olduğumuzu soruyor ve bize yardım etmek için elinden geleni yapıyor. Koruyucu ailemin yanına taşınınca okulum da değişti. Artık farklı bir okula gidiyorum. Hadi birlikte gidelim. Burası yeni okulum. Eski arkadaşlarımdan ve öğretmenimden ayrılınca çok üzülmüştüm. Özellikle de Barış'tan ayrılınca. Barış benim çocuk evindeki en yakın arkadaşımdı. Ama bu okulda yeni arkadaşlarım ve öğretmenlerim oldu. Hatta yeni arkadaşlarımla bazen okuldan sonra da görüşüyoruz. Birlikte oyunlar oynuyoruz, resimler yapıyoruz. Eski arkadaşlarımı hala düşünüyorum ve özlüyorum. Fakat yeni arkadaşlarımla da çok mutluyum. Bazen Barış'la da buluşuyoruz. Evet, artık yeni bir hayatım var. Bu değişikliklere alışmak çok kolay olmadı ama alıştım ve başka neler yaşayacağımı çok merak ediyorum. Hep birlikte göreceğiz artık. <laughs>